Bugün günlerden yirmi yedi Mart Çarşamba. Yerel seçime günler kala bugün anketlerimizi Doğa Parkımızın önünde yapmaya devam ediyoruz.
Orhan Çerkez.
Teşekkür ederim.
Ben kendim millim bile de AK Parti'ye veririm. Niye C H P'ye vermem? Niye ee, şeye vermem? DEM Partisi'ne. Ben polisimin, askerimin katilleriyle işbirliği yapan partiye oy vermem.
Her zaman Tayyip Baba yenecek.
Çok teşekkür ederiz.
Tayyip Baba, Tayyip Baba, Tayyip Baba. Başka bir şey demiyorum.
Peki Çekmeköy'de hangi partiye veriyorsunuz? Orhan Çerkez mi? Ee, Ahmet Poyraz mı?
Ahmet Poyraz bak.
Orhan Bey, Orhan Bey, Orhan Bey.
Teşekkürler.
Ahmet Poyraz mı, Orhan Çerkez mi?
Konuşmak istiyorum.
Ahmet Poyraz mı, Orhan Çerkez mi?
Sağ olsunlar, var olsunlar. İktidardaki insanlarımıza borçluyuz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkürler. Çekmeköy yerel seçimlerinde AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Sonuna kadar Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
AK Parti.
Teşekkürler siz?
C H P.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz.
Orhan.
Teşekkürler. Ahmet Poyraz mı, Orhan Çerkez mi?
Ahmet Poyraz.
Ahmet Poyraz.
Yani tabii ki Ahmet Poyraz.
Teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz.
Vallahi AK Parti.
Teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz.
Burada sorulur mu bu soru ya?
Tabii ki her yerde sorulur bu soru.
İyi tamam, AK Parti o zaman.
Teşekkür ederiz. Peki ya siz?
Parti.
Teşekkürler.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkürler.
C H P.
Kesinlikle C H P.
Teşekkür ediyoruz.
AK Parti.
Sağ olun. AK Parti. Sağ olun.
Ahmet Poyraz.
Teşekkürler.
Ben hayatımda Cumhuriyet Halk Partisi'ye oy vermedim. Vermem de. Ben AK Partiliyim.
C H P. C H P.
AK Parti.
Teşekkürler. Çekmeköy yerel seçimlerinde AK Parti mi, Cumhuriyet Halk Partisi mi?
Yeniden Refah kazanacak.
Refah. Yeniden Refah.
Teşekkür ediyoruz.
Cumhuriyet Halk Partisi öyle şey olur mu?
Teşekkür ederiz.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Teşekkür ederiz.
Ahmet Poyraz benimki.
Teşekkür ederim.
C H P'ye. Ahmet Poyraz.
Ahmet Poyraz.
Ahmet Poyraz.
Sağ olun.
Ahmet Poyraz. Her zaman
Ahmet Poyraz.
Çerkez.
Teşekkür ederim.
Ahmet Poyraz tabii.
Teşekkür ederim.
Çerkez diyorum ben. Cumhuriyet Halk Partisi.
Ben Ahmet Poyraz'la devam etmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum.
Ahmet Poyraz.
Teşekkür ederim.
Vallahi hiçbirini tanımıyorum Ahmet Poyraz'ın haricinde. Ahmet'ten de memnunum yani.
Ahmet Poyraz.
Teşekkür ederim.
Ahmet Poyraz abla. Ahmet Poyraz. Ahmet Poyraz.
Teşekkür ederim.
C H P.
Teşekkürler.
C H P.
Teşekkür ederiz.
Ahmet Poyraz.
Teşekkürler.
Orhan Çerkez.
Teşekkürler.
Çerkez. Ahmet Poyraz.
Ahmet Poyraz.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye vereceğim. AK, AK Parti'ye oy veriyorum.
Teşekkür ederiz.
Ahmet Poyraz dedik ya.
Teşekkürler.
Tabii ki Poyraz.
Aynen Poyraz.
AK Parti.
Ben AK Partiliyim de.
Ey, Ahmet Poyraz.
Peki siz?
Ahmet Poyraz'a veriyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ee, Murat Kurum'a vermeyeceğim ama Ahmet Poyraz'a vereceğim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, hizmete veriyorum, kişiye değil.
Oyunuzu kime vereceksiniz?
AK Parti'ye.
Teşekkür ederim.
Ahmet Poyraz.
Ahmet Poyraz.
Ahmet Poyraz.
Ahmet Poyraz. Biz direkt Ahmet Poyraz'cıyız yani.
Ahmet Poyraz.
AK Parti.
Teşekkür ederiz.
Ahmet Poyraz diyor.